Arkadaşlar çok yoruldum ve sivilceme bakar mısınız? Bu sivilce şaka mı? Hintlilere benziyorum şu anda. Arkadaşlar bu benim bağımlılığım. Şu kavanozlardaki reçeller. Yani sadece kavanozun <laughs> etkisi mi bilmiyorum ama çok güzel geliyor ya. Çok tatlı geliyor. Böyle ileride evime şu kavanozlarda bir sürü reçel almak istiyorum mesela.
İki saat yürüdük bok gibi bir yerde.
Mysteriously disappeared for, quote, boarding school, and just as suddenly she's back. Don't believe me? See for yourselves. Lucky for us, Melanie ninety-one.
Tamam, işaretlemiştim.
Ben buradan gideceğim.
Ay şöyle de bunlardan bir, iki, ay donma.
Kalbim şen bülbülü.
Ne Lorenzo'su?
Lorenzo.
Ne o? Lorenzo kimdi?
Peri'nin sevdiği bir insan.
Ha.
Sevdiğim değil.
Ay.
Sevgilim.
<laughs> Hola, uh, I'm C, yes, yes. Kapat lan telefonu.
Şu perdeyi şöyle yapalım. Arkadaşlar gözümde rimel yok, eyeliner yok. Çok boş hissediyorum. Eyeliner almıştım. Kurumuş, makyaj çantamda kapağı açılmış. Yani kapağını biraz düzgün yapabilirdiniz. Kapağı kapanmıyordu bu arada yani. Benim suçum değil. Kahverengi bir eyeliner buldum. Şimdi bunu deneyeceğiz. Çünkü çok boş hissettim şu anda. Aslında güzel ama boş yani. Niye hiçbir şey değişmedi? Ben de çektim ama yamuk oldu. Yani ikisi eşit olmadı. Rimel falan sürmedim ya dedim yani çok da boş gözüküyordu gözüm. O yüzden süreyim dedim yani çekeyim dedim pardon. Ee, uzun zamandır burayı bir bıraktım. Çünkü aslında bir nedeni yok, bir sebebi yok. Aslında var da yani öyle spesifik bir sebebi yok. Ee, neden? Hani video çekesim gelmedi açıkçası yani bilmiyorum. E çünkü şunu fark ettim. Ee, çok fazla böyle arda arda video attık, video attıktan sonra ya ben bunu yapmam gerekiyor gibi hissettim. Yani hani video atmam gerekiyor gibi hissettim. Gelen yorumlar olsun ya da hani ben de o şekilde düşündüm hani. O yüzden hani O düşünceye girdikten sonra hani ay video atmam mı gerekiyor şu an, hani aktifliğim bozuldu düşüncesine girdikten sonra dedim ki Peri dur bir bırak dedim yani, bıraktım. Benim videolarım benim izlediğim e, insanların videoları gibi aslında. Çünkü ben o tarz videolar seviyorum. O tarz bir ya, video yaparsam o tarz bir video yapmak isterim. Ama bazen bazı yorumları görüyordum işte çok fazla e, etraf çekiyorsun ya da video çok kısa ya da e, çok az sohbet var, çok az konuşma var gibi bir şey. Yani böyle yorumlar görüyordum ve açıkçası bilmiyorum, benim izlediğim videolar böyle benim tarzımda tarzımda videolar yani. Bilmiyorum ama bu benim hoşuma bu gidiyor ve ben bunu yapmak istiyorum. Ee, tabii ki de e, bol sohbet ettiğim anlar da olur, bol konuştuğum anlar da olur. Çok çok farklı, çok sessiz bir video da olabilir yani. Ama ben hani kendime gerçekten ne hoşuma gidiyorsa onu çekmeyi seviyorum. O yüzden de hani e, son zamanlarda artık böyle yorumlar görünce ve hani e, ya şimdi çok fazla böyle yorumlar alan bir influencer e, tribine girmiş gibi hissettim ama kastettiğim şeyi bence anladınız yani. Ben hani bahsetmek istediğim şey hani bir insanların sizden bir beklentisi oluyor ve ben o beklentiyi sezdiğimde o şeyden birazcık uzaklaşıyorum. Hani benim burada bahsetmek istediğim şey, ben hani burayı gerçekten hani hoşuma giden anları sizinle paylaşmak için, kendimle paylaşmak için, ileride izlediğimde görmek için ya da bazı şeyleri anı olarak saklamak için, eğlendiğim, üzüldüğüm bazı şeyleri paylaşıp sohbet etmek için ve normal hayatımda da böyle videoları izlemeyi sevdiğim için açtım bu kanalı. Ya hani çünkü bunu da bu arada neden anlatıyorum? Mesela e, bir aralar şey moduna girmiştim. Ya benim ben ne videosu atacağım, ben ne videosu çekeceğim? Abi yani böyle bir düşünceye girmek istemiyorum ki. Ben burayı yine hayatımdaki bir şeyleri paylaşmak için hani bazı şeyler anı olarak kalsın, bazı şeyleri hani insanlarla paylaşayım ya da hani eğleneyim diye açtım. Ben neden bu haftaki içeriğim ne şeyine gireyim, anladınız mı? Onu fark ettim. O yüzden bıraktım yani. Sadece bu da değil yani. Onun dışında bu son zamanlarda arkadaşlar o kadar bunalmış hissettim ki hani ne konusu büyük ihtimalle gelecek <laughs> kaygısı konusunda. Çok fazla böyle el kullanıyorum. Yani bu benim bu benim şeyim gitmiyor. Bakın hep her şeye el kullanıyorum. Bakın mesela bir saniye şöyle duracağım ben birazcık. Ee, son zamanlarda en çok kafaya taktığım şey işte şurası olacak mı, bu okul olacak mı, o okul şöyle olacak mı, yurt dışı, yurt dışı, İngilizce falan şu olacak mı, çizimlerim olacak mı, Y K S olacak mı? Artık böyle bıktım yani. Gerçekten bunlar bana böyle hiçbir şey yaptırtmadı. En son bu, o kadar fazla bunları düşündüm ki yani uzun uzun bir sürü şey konuştum ama hiçbiri videoya çekilmemiş. Yani ben saklama alanından artık nefret ediyorum yani nefret ediyorum. Son e, birkaç ay boyunca nasıl bir histeydim? Şöyle bir duygu içindeydim. E, Ben de gerçekten o kadar fazla mükemmelliyetçilik var ki arkadaşlar. Yani ben bu özelliğimden nefret ediyorum. Çoğu konuda aslında bunu yendim ama çoğu konuda da bu bende hala çok fazla var. Özellikle böyle bir senede bunun bu kadar artış göstermesi beni çok yordu. Yani mesela bir şey üzerinden örnek verirsem, mesela çizim üzerinden örnek vereyim. Bir şey çiziyorum. Sonrasında diyorum ki hani bu çok güzel olmuş ama daha mükemmeli olabilir. Hani kime göre mükemmel, neye göre mükemmel? Hani ben o kadar fazla o hisse kapılıyorum ki, hani o kadar fazla hani bunun daha mükemmeli olabilir düşüncesine kapılıyorum ki hiçbir zaman en mükemmeli olmuyor. Hani o an mükemmel gelebilir ama birkaç gün sonra mükemmel gelmeyecek. Bu mükemmelliyetçilik duygusu çoğu şeyi yapmamı o kadar kısıtladı ki. Derslerde de olsun yani. Hani mesela bir ders çalışıyorum. Hani çalıştım ama hani bu acaba yeterli mi? Hani çok iyi oldu mu bu çalışmam, hani anlaşıldı mı falan diye hani bir yetinsene ya kanka, hani yetin, hani neden hani çalışmışsın, ders çalışmışsın, hani bununla şey ol, hani motive ol. Hani çalışmayabilirdin de. Yani neden en mükemmeli olmayı bu kadar aradığımı bilmiyorum. Çünkü bir şey beni kaygılandırıyor. Hani kazanabilecek miyim? Yapabilecek miyim? İstediğim şeye ulaşabilecek miyim? Bu beni kaygılandırıyor. Bu yüzden de hep böyle en mükemmel, en iyisi ne olması gerekiyorsa o olmalıymış. Diğer türlü hiçbir şey olmamalıymış gibi hissediyorum yani. Hani burada da demek istediğim şey, hani en mükemmeli olmayacaksa hiçbiri olmasın kafasına girdiğim için de çoğu şey yapmam hep böyle kısıtlandı. Yani hiçbir şey yapamadım yani bu son birkaç ay. Hiçbir şey yapamadığımı fark ettiğimde de bu histen çıkmak için ne yapmam gerekiyorsa onu yapmaya çalıştım. Aslında o histen de birazcık da olsa çıktığımı düşünüyorum. Hatta birazcık değil, bence fazlasıyla çıktığımı düşünüyorum. Çünkü o histeyken hiçbir şey yapamadığımı fark ettim ve bu beni daha çok üzüyordu açıkçası. Hani bir şekilde o histen çıkmaya çalışıyorum. Şu an tabii ki de daha iyiyim. Umarım siz de daha iyisinizdir. Onun dışında bu kadar yani, öyle paylaşmak istedim. Bu video ne videosu olur, ne yaparım bilmiyorum ama umarım güzel bir video olur. Öyle yani arkadaşlar. Öyle. Çok acıktım bu arada. Aşırı acıktım. Geçen böyle bir defter aldım. Bunu İngilizce çalışma defteri yapacağım. Ee, kurstaki defterim ayrı. Hatta burada bu. Ama bunu da kendim çalışma defteri olarak yaptım. Yani bu şekilde böyle başladım. Ee, ve noktalı olması çok hoşuma gitti. Ben noktalı defter o kadar çok seviyorum ki gerçekten. Arkasını da böyle, ay göster. Arka kısmından da böyle başlayacak şekilde şey yapacağım. Kelime defteri yapacağım. Arkası kelime defteri olacak. Bu kısmı da böyle gramerdir, odur budur o şekilde.
Yeşil çay mı? Yoksa siyah çay mı? Siyah çay tabii ki de. Yani. Arkadaşlar bu kedi bozuk yani beş saattir böyle duruyor.
Bu kedinin en güzel yer bu kedide bu arada.
En güzel yer bu kedi de çünkü kanka sığıyor bence. Bir şeyden de memnun olur musun ya?
Çok sıcak oldu.
Bir şey de söyleyeyim. Şunu keşke kapatsalar.
Söylese kapatırlar mı? Kanka ateşim şu an otuz sekiz falan yani. Şu an var ya kedi en güzel yeri kapatır.
Yine de.